Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Avengarsgaming'in yeni bir bölümüyle sizlerleyiz. Ee, bugün son oyuncuda Hunger Games oynuyoruz. Ee, bir dakika. Giriyoruz son oyuncuya. Hmm. Pardon arkadaşlar, mikrofonu düşürdüm. Ee, arkadaşlar e, son oyuncuda birçok bölümümüz gelecek. Ee, veya kitli mi oynasak ya? Evet, kitli Hunger Games oynayacağız. Pardon. Lobby. Kitli Hunger Games oynayacağım. Hmm. Son beş dakika diyor. Son iki dakika yakında diyor. Şuna girelim arka. Ay, ah doğru yere girelim. Oo, map süper. Aa, nerede bunlar? Yüzler. Nerede lan? Aa, map değişmiş mi? Şey, tekstür pack'imi söyleyeyim arkadaşlar. Soartex kullanıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Ee, yanlış şeye girmişiz. İzleyici mod. Bir dakika şöyle yapıverelim. Ee, son bir dakika çekilin lan. Lan çek. Heh. Kit seçelim. Ee, kit jeton vardır inşallah. Hades nerede? Ee, Hades. Hades nerede? Ninja. Hades. Hades olduk. Aa, kit almaya yetkin yok. Kit şuradan seçeceğiz herhalde. Ben şeytan olacağım. Ee, iyi bir kılıç veriyor şeytan. Aa, bu map veriyor. Aa. İnek. Möcük. Enchanting. Ee, arkadaşlar başlamasına az kaldı. Videolarımız gelecek Avengers Gaming'den. Ee, Kazım'la beraber diye bir e, daha birçok kanalda arkadaşlar gelecek ve video çekeceğiz. Hmm, bu ne? Kitap okuyacağım. Bilmem ne bilmem ne işte bilmem ne bilmem ne işte. Timon'la ee, İnek, möcük, möcük. Muhtemelen e, Hadesler kazanacak ama ben yani bir şey yapmayacağım, oynayacağım sadece. Aa, başlıyor. Kitli Hunger Games başlıyor. Kitli daha güzel ya. Allah. Şuradaki eve koş, şuradaki eve koş. Koş. Ev nerede lan?
Şurada ev vardı. Allah. Oh. Geldik. Chest. Chest lan. Ha, chest. Ne bulduk? Mantar güveç. Oo, çok süper. Şunu değiştir. Ee, başka chest var mı? Geber lan tavuk. Ben neden bunu alıyorum? Çünkü alevli bir kılıç veriyor. Belki bunun altında kesin chest var. Hadi be. Bunun altına bakayım bir de arkadaş. Zaman kaybı hepsi ya. Chest. Ah chest. Oha. Bunları nereye yiyeceğim? Fırında bir şey var mı? Yok. Yatağın altında bir şey var mı? Yok. Başka bakmadığım yer. Aha şurası. Adam. Aha almış orayı. Allah düşüyordum. Şuradaki zindan gibi yere gidiyor. <gasps> Arkadaşlar bir faille de e, aa, geri döndük. Aa, ölümsüzlük var. Fail diyordum. Fail geçti. Yeah. Oha. Manyak şeyler buldum. Hmm. Şöyle giyelim. Hangi salak kitap okur ya? Şu adam beni alır mı? Allah korktum lan. Ne yapacağız buna? Hmm. Şuraya çıkalım. Aha, on dört oyuncu kaldı. on üç. Geberten gebertiyor arkadaşlar. Ee, ölene kadar bu videoyu sürdüreceğim. Chest. Allah, onun tepesinde Allah bilir ne chestler vardı da adam aldı. Haydi, haydi çıkacağız oğlum, hadi çıkacağız. Ay, çıktık abi. Aha burası neresi lan? Şurada kesin bir şeyler var. Chest. Oo, yeah, altın elma. Ama set işe yaramaz. Şunun birini yiyelim.
Yemek bakımından sıkıntımız yok. Ah, chest. Ender Pearl, tahta kılıç, ok. Altın çizmeye giyelim. Bu arada boğulacağız. Kılıcım alev. Erden şehri. Ee, şöyle bakalım, etrafta bir şey yok ama. Pusula. Aman. Şu lavda kesin bir şeyler var. Lan. Tuzağa düştük lan. Ha. Şu lavı tıklayalım bir. Yani son oyuncu adminleri her tarafa koyuyorlar chest'i. Map yüklenmedi. Chest'i gördüm, kırdım, aldım. O kadar yani. Ne bok yiyeceğiz biz şimdi burada? Aha. Oba, hayır, hayır. Ah, tutunduk, tutunduk. Yeah. Tutunduk. Uçan şey kuş muydu? Başka bir şey miydi? Bana mı öyle? Texture pack'im tekrar diyelim Soartex. üç oyuncu kaldı bu arada. Ne yapacağız? Kaybedeceğiz tabii ki de arkadaşlar. <laughs> Bir şey yapamayacağız. Margin yirmi üç daha otuz beş. Ben kaldım. Şu lav uçuyor mu? Oo, bizim çıkmamız aylar yıllar alır. Aha, en tepe. Şurası neresi bizim çıktığımız yer? Şurası diyor. Şurası. Oradaki adalara düşseydim de. Lag giriyor arkadaşlar, çıkamıyoruz. Ee, şöyle çıkıyormuş gibi gözüküyor ama. Şu az içinde gidelim. Lan çıkamıyoruz. Lan lan. Az kaldı. Çok az kaldı. Aha, iki oyuncu kaldı.
İnşallah kazanacağız. Amin diyelim. Chest yok mu? Neredesin burada chest? Şunu kırayım. Cam çek. Yokmuş bir şey. Allah boğulacağız. Boğulacağız. Çıktık. Nerede? Ee, spawn neresiydi? Spawn'da bekleyelim bakalım. Tuzak. Golden Apple'ımız var. Üç tane. Yersek belki. Gerçi boşaltmışlardır ama sıkıntıdan arkadaşlar bakıyorum. Taha. Ha, marcım kalmış Allah. Seni iyi bilirsin. Bekle lan. Şunu şöyle koy, çık şuraya. Büyüteceğiz. Cam kıramıyor muyuz? Allah Allah. Bu. Amaçsız.